Geçen de yorum gelmiş, biri önüme kırıyor abi, bizden birisi. Ben de ona sövmüşüm videoda. Altına güzel yazmış, saniyesiyle yazmış. Oradaki gerizekalı bendim abi, özür dilerim.
Senin kafanı sikeyim.
Değil mi o zaman?
Olur.
Başlat.
Herkes hazır mı?
Hazırız.
Öyle değil ama bak. Hazır mıyız diyeceğim. Evet diyeceksiniz hadi.
Niye ben çocuk muyum ya?
Evet, sen bir veletsin. Küçük veletsin.
Ben mi veletim?
Evet.
Allah da belanı versin.
<laughs> Ben çocuğum. Ben içimdeki çocuğu öldürmedim.
Aga be.
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Yuhuu, bravo.
Sen bir senkronunu yapsana.
Sık. Dur, senkronumu yapacağım. Şu an kafa bulma şey yapıyorum.
Biz de kafamız da güzel. Nasıl güzel? O kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Nasıl böyle?
Oh mis gibi direksiyonda bir böyle nemlendi abi. Kamera çekiyor mu? Çekiyor. Çekme ananı bacını s**eyim.
Çekme ananı bacını sikeyim, çekme. O karıyın amına koyayım, çekme.
Senkronumuzu yapalım.
Çok seri çekerim. Salisedir.
Evet, hazırız arkadaşlar. O zaman ben baş
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
desin.
Kameralardayım Yüksel.
Çek çek, al bunu da çek çek.
Hareket yapma bak, ceza yazarım.
Nereden gördün lan onu?
Kamera çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor.
Mı?
Şimdi sollamaya bir çıkacağım.
Chat'e yazayım.
Aga sen oradan sonsuzluğa gidersin ya. Oradan çıkamazsın. Orada şeyler var. Gözükmeyen şeyler var.
Bana koyun dedim. Hangi gönüllü kendini feda edecek? Scania bir düşünüyor. Koysam mı koymasam mı diye. Vazgeçti abi. Adamın arabası değerli yani. Biz kimiz ki burada? Hala düşünüyor.
Ha geliyor bir tane.
Nasıl geliyor?
Laflı geliyor bak.
Oha! Oo kardeşim. Sen nasıl bir kralsın <laughs> diyeceğim. Evet. Bir daha koysana.
O da kaldı.
Bir daha öyle gel.
Daha nasıl gelsin ya?
Bir daha gel öyle. Onun kesin kaydı var. Bak geliyor geliyor.
Aa, geliyor.
Lan ne yapıyoruz?
Hadi. Aha.
<laughs> Herkes geldi.
Şimdi yükselsen hızlı kayda dön geri.
Evet.
Suya düşersek oradan ilerleyebiliriz.
Doğru. Bunu da heceleyerek yazdım. <laughs> Ben rap'i hecelerim.
Biraderim için. Hadi vur abi, vur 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 vur. Vurun bana, vurmak bedava. Allah da kahretsin.
Şu an şuraya bir admin gelse herkes adam.
Benim kafam nerede ya? Benim kafam gömüldü. Dur bir kabinin içine geçeyim ya. Sonsuzluğu bulduk abi.
Gelin bana koyun.
Başkanı ya.
Vallahi ya. Truckers MP'nin hatta Kirkenes'in Çin Büyükelçisi.
Evet.
Gördüm seni. Ben yazıyorum, seni az bir salsınlar.
Vallahi inşallah yani. Ben sizi yine önüme alacağım. İnşallah başarabiliriz. Ha, gene aynı yerde gitmeyeyim. Çok korktum.
Abi çıkma işte lan, gene gideceğim. Allah Allah. Ya sokacağım oyununuza da yirmağınıza da ya.
Adam yine gitti ya.
Niye önüme çıkıyorsun ya?
Yine git.
Allah belanı versin senin. Şuna bak, sonsuzluktayım. Dünyadan aşağı düştüm ya. Abi sokarım oyununa, ben oynamıyorum ya. Kapat.
Senin kafanı sikeyim.